Evden ekmek almak için çıkmıştık fırına. Gelirken ileride durdum. Şurada bir şey gördük. Yani hayvan dedim, acaba köpek mi kurt mudur derken hayvanın kurt olduğunu anladık. Biraz tedirgin olduk ama daha sonra baktık hayvanın kendisine bir şey yok veya çevreye de bir zarar yok. Çünkü zarar vermediğim bir şeyde zarar vermiyor insana. Bir müddet bekledik. Hayvan biraz kendi halinde uğraştı. Daha sonra gözden kayboldu. Ne oldu bilmiyoruz ondan sonrasını. Ama şehrin içine bu saatlerde, sabah saatlerinde girmesi de bizim burada pek alışık olduğumuz bir durum değil. Bilmiyorum, herhalde hayvan acıktı. O sebepten dolayı geldi. Sonrasını bilmiyoruz artık ne oldu.